Hayırdır çocuklar? Çocuklar ben size benden daktilo hiçbir zaman istemeyin demedim mi?
Hep söylediğiniz şey hocam. Hala nasıl istiyoruz ben de anlamıyorum.
Okulun daktilosu. Ben de kovdurmayın da. Yarın öğlen burada olacak.
Yarın mı?
Evet Rüştü, yarın.
Hocam tabii yazmak için kağıt da şart.
Kağıt mı? Kağıt yok. Eve biraz fazladan kağıt girsin diye devamlı ödev veriyorum çocuklara. Oğlum yazı yazmak için üç şeye sahip olmak şarttır. Bir fikir, kağıt ve yazı aracı. Çoğu zaman bu üç şeyin ikisi sizde yok.
E sizde de yok hocam. Daktilo okulunmuş, kağıtta çocukların.
Tamam, biraz da kağıt vereceğim çocukların kağıtlarından. Ve hemen burayı terk edeceksiniz.
Hocam
Ne?
bizim yazacak yerimiz de yok.